Bu azamet-i ilahiyeye karşı vakar ister, hürmet ister. Ancak ma'bud budur. Başka bir ibadet edecek kimse yoktur. Vallahu ceale lekumul arda bisata. Yeryüzünü size nasıl halk etmiş görüyorsunuz? İsteseydi taş yapabilirdi, demir yapabilirdi. Eğri beğri yapar da giremez bir hale getirirdi. Düz dast olarak, mebsut olarak halk etti ki yerin üzerine gezersiniz, ekersiniz, biçersiniz, bina yaparsınız, necaseti atarsınız. Bunlar hepsi yer halim halk olmuş, kabul ediyor sizin menfaatiniz için. لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا. Sülûk edersiniz o toprağın içinde sübül, turuk, geniş yollar yaparsınız. Bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'ın yaptığı lütfu keremdir. Kâle Nuhun Rabbi. Nuh Aleyhisselam yine Halık-ı kainata arz-ı münacat eder. Daha bitmedi bu cümle, şeyi oraya geldi, ortaya geldi. Rabbi innehum asavni. Ya Rabbi bunlar bana isyan ediyorlar ki bana isyan senin isyanındır. Ben senin emrinden başka bir şey söylemiyorum. Ona isyan ediyorlar. Eğer ki lisanından zuhur ediyor, fakat senin isyanındır. Vettebe'u tabi olmuşlar. Kime? Zenginlere, ahmaklara. Men lem yezidhu maluhu ve veleduhu illa hasara. Men o kimselere ki lem yezidhu maluhu ve veleduhu, onun malı evladı ancak hasarı ve tuğyana sebep oluyor. İçindeki zenginlerin malı evladı o zenginlerin tuğyanına sebep olur. Bu fukaralar da ikinci tabakada bunlara tabi olur. Tabi oldular kime? Malı servet sahibidir. O malı servet sahibi ona nimet değil, hasarına, tuğyanına sebeptir. Bunlar ona tabi olmuşlar. Ve mekerû mekren kubbara ve mekerû o reasalar, o malı evlat sahibi böyle bir vaaz nasihat olduğu zaman onlara düşman kesiliyor. Şimdi nasihat verdiler. Aşağılara nasihat verdiler. Dediler ki la tezerunne alihetekum. Bugüne kadar sizin ilah addettiğiniz kimseleri terk etmeyiniz. Onların 5 tane putları vardı. La tezerunne ve la tezerunne vedden ve la siva'an ve la yegûse ve ya'uke ve nesren. 5 tanedir. Nesir, Ya'uk, Yegûs, Siva', Ved. Bunlar öteden beri siz devam ediyorsunuz bunlara. Sakın Nuh'un sözüne güvenip de bu putlarını terk etmeyin. Ve kâlû lâ tezerunne âlihetekum. Terk etmeyiniz alihelerinizi. O alihe kimlerdir? Ve Tezerunne vedden ve la suvâen ve la yegûse ve yevûke ve yenûk. Bunlar isimdir. Bunlar beştir. Bunlara tabi olmuş. Onları terk etmeyiniz. Ve kad adallu, idlal ettiler bu zenginler. Zengin nereden geliyor? Maluhu ve veleduhu geçiyor orada ya. Oradandır. Onlar idlal ettiler halkı. Ve kad adallu kesiren, çok insanları idlal ettiler ki Nuh Aleyhisselam'a tabi olmadılar. Ve la tezidü zalimine illa zalala. Bu da bedduadır Nuh Aleyhisselam'dan. Diyor ki ya Rabbi zalimlere dalaleti ziyadeleştir. Başka değil ki azab-ı ebediye girsin. Ondan sonra emri ilahi zuhur etti. Tabi gemiyi yaptı. Dalalete girenleri mahvoldu. Diyor ki mimma Nuh Aleyhisselam'ın ahvali başka yerde gitmiş. Burada bir hulasa yaptı. Mimma uğriku. Min ayrıdır. Mimma hatiyatihim. Min hatiyatihim. Yani min hatiyatihim. Ma kelimesi sırada diyor. Min hatiyatihim. Hatalarından dolayı, Nuh Aleyhisselam'a karşı olan hatalarından dolayı uğriku gark oldular tufan ile. Tufanın içinde gark oldular. Su içinde gark oldular. Sudan cehenneme gittiler. <laughs> Mevlana diyor ki Gülistan kınad ateşi ber halil, guruhi be ateş verer zabinil. İsterse ateşin içinde gölü gülistan yapar İbrahim Aleyhisselam. Ateşe attılar, Allah onu nimetler yaptı içinde. İsterse suyun içinde de ateşe gidiyor, bu kanda gidiyor. Gülistan kınad ateşi ber halil. İbrahim Aleyhisselam'a gülistan yapıyor ateşi. Guruhi be ateş verer zabinil. Bazıları da ateşe gidiyor, Nil'in sorun içinden. Sorun içinden cehenneme gidiyor, öbürüsü cehennemin içinde cennete gidiyor. Bu münasebettir diyor. فَاَدْخِلُوا نَارًا فَلَمْ يَجِدُوا لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْصَارًا. Allah'tan başka bir ensar, yardımcı, azabı men edeceği bulamadılar. Allah da yapmadığı için azabına giriftar oldular. Sonra dua, Nuh Aleyhisselam'ın daha duasının bakiyesidir. Ve kâle Nuhun Rabbi la tezer alel ardı minel kafirîne deyyâra. Ya Rabbi diyor, la tezer bırakma alel ardı yeryüzünde minel kafirîne bu kafirlerden deyyâra. Dar binaya diyorlar, haneye. Deyyar, niçin dar diyorlar? Devran ediyorlar, içinde geziyorlar. Deyyar evde gezecek bir kimseyi bırakma. Ne çocuk ne aile, hiç kimse, hepsini mahvet. Bak Nuh Aleyhisselam bu duayı yaptı. Fakat Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu duaları yapmadı. Dedi ya Rabbi ehli kavmi fe innehum la ya'lemun.
Fakat bir şey var ki Resul-i Ekrem biliyordu ki bunların kalbinde müminler gelecek. Nuh Aleyhisselam da biliyordu ki bunlar artık küfürden başka bir şey yok. Bak intezerhum, enneke intezerhum, Ya Rabbi eğer bu kavimden biraz bırakırsanız, terk ederseniz, yudillu ibadeke, senin temiz insanlarını da idlal ederler. Ve la yelidu illa faciren keffara. Onlar ancak facir kafirler doğar, onlardan Müslüman doğmaz. Şimdi Peygamberdir, mucizeyle anlayabilir. Bir de hali tabiisi de böyle. 950 sene iman etmedikten sonra onların evladları da öyle çıkacak. Mesela birisi dese artık İstanbul'da, hatta Türkiye'de bu hal devam ederse bir din alimi çıkmaz. Niçin? Bu bir keramet değildir. Niçin? Çünkü alem elimden çıkar. Alim yok. Alim okumadıktan sonra tabii alim çıkmaz. Bu da iman olmadıktan sonra evlatlarını da böyle terbiye ettiler. Artık mucize de olabilir ya hal de delalet eder. Rabbi gfirli ve li valideyye ve limen dekhala beytiye mu'minen ve lil mu'minine vel mu'minat. Ya Rabbi, evvela mağfiretini kendime istiyorum ya Rabbi. Ve li valideyye, ana babama da istiyorum. Ve limen dekhala beytiye mu'minen, mümin olarak bana gelenlerinde senin mağfiretini istiyorum. Ve lil mu'minine vel mu'minat. Kıyamete kadar mümin ve müminata, erkek ve kadın iman eden Allah'a mağfiretini istiyorum. Ve la tezid zalimine illa tebara. Ve la tezid zalimine, zalimlere ya Rabbi hilak ver. Ziyade etme zalimlere hilakten başka. Ve la tezid zalimine illa tebara illa helake. Bu Sure-i Celile bitti. Sure-i Cin'e geldik. Cin ahvalini beyan ettiği için Sure-i Cin denilmiştir. Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş 72 ayet. 72. suredir. 28 ayet, 285 kelime, 870 harften ibarettir. Cin kelimesi diyoruz, cim nun. Yan yana geldi mi lisan-ı Arap'ta satır manasındadır. Bak, cinlere cin diyoruz çünkü girmiyoruz. Kalbe cinan derler çünkü kalp girmiyor. Cennete cennet derler çünkü nimetlerle meşhurdur. Cinnin manası bu kelime. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalnız insanlara peygamber değildir. Bütün kafir insan ve cinlere, hatta meleklere de peygamberdir. Nasıl ki insanlara tebliğat yapmıştır, cinlere de tebliğat yapmıştır. Cinlerin içinde de insanlar gibi iman edenler var, etmeyenler var. Cinlerde iman edenler daha azdır, iman etmeyenler daha çok. İnsanlarda ise iman edenler daha fazladır.
Biz yalnız bugünkü şeyi atfetmeyelim. Melekler de dahildir iman etmişler. Şimdi bu cinlerin ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muazzam sayesi kıyamete kadar bütün mahlukata cin ve insa peygamberdir. Onun senasını diyor, la yumkinu sena aleyke kema kunte pes ez hudati kıssa muhtasar. Ya Resulallah diyor, senin ahvalini beyan etmek haddimiz değil. Ancak iki kelimeyi biliyoruz. Allah'tan sonra sensin. Bizim de iman ettiğimiz budur. Allah'tan sonra Muhammed'in Resulullah'dır, başka bir şey değil. Evet. Şimdi cinlerin bahsine gelince bu sure bundan evvel Ahkaf suresinde beyan etmiş. Asıl tebliğat orada geçmiştir. Bu ancak deveyan eden, seyahat eden cinlerin ahvalidir. Cinler birbirine söylüyorlar. Sure-i Ahkaf'ta tafsilat geçti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanı geldi, onlara tebliğat yapacak. Dedi ashab-ı kiramdan ben bu gece Hira Dağı'na gidiyorum. Nur, Cebel-i Nur diyoruz şimdi. Cebel-i Nur'dur. Hira Dağı bir eski isim cahiliyet zamanı. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan orada nazil oldu bidayette. Kur'an